Bugün A101'de kuru kafalı sürpriz kutu gördüm. Bu kutuyu sallayınca gözünde ışıklar yanıyor. Ben de içinde ışıklı anahtarlık olabileceğini düşündüm ve almak istedim. İçinde 8 tane sürpriz varmış. Şimdi beraber açıyoruz. Baksanıza kafaya ne kadar ürkütücü duruyor. İçini açtım, içinden iki poşet çıktı. Ama ışıklı kısım anahtarlık değilmiş ya, tüh. Orası kafaya yapışıkmış, çıkaramadım. Ya kötü oldu. Neyse, böyle bir sakız paketi çıktı. Diğer pakete bakalım. Sarı bir keçeli kalem var. Korsan stickerları var. Bir tane korsan maskesi çıktı. Ve korsanı kendisi de çıktı, baksanıza güzel duruyor. Ayrıca korsan gemisi de var. Onu da yapıyorum şimdi. Böyle görünüyorlar. Bir paket daha var, bundan da yapboz var. Yine bir korsan yapbozu çıktı. Peki siz beğendiniz mi?